Herkese merhaba. Laktasyonel mastitte yani emzirme döneminde oluşan enfeksiyonlarda bebek emzirilebilir mi? Bu soruya cevap vermek istiyorum. Tabii ki emzirilebilir. Laktasyonel mastitte bebek zaten enfeksiyon çok ilerlemişse sütün tadı bozulacağı için bebek beğenmeyip o sütü emmek istemez. Eğer böyle bir durum oluşursa emzirme döneminde mastitli memedeki süt tamamen sağılarak boşaltılmalıdır ve tedavi sırasında da ara ara kontrol edilerek bebeğin bunu emip emmek istemediği kontrol edilmelidir. Sütün tadı düzelince, enfeksiyon azalınca bebek tekrar emecektir. Ayrıca emdirmek laktasyonel mastitte ya da sütü sağarak boşaltmak memedeki enfekte sütü memeden uzaklaştıracağı için hastalığın tedavisine de katkı sağlayacaktır. Eğer bebek emebiliyorsa laktasyonel mastitte meme tamamen emzirilerek boşaltılmalıdır. Bebek emmiyorsa da ya da emerek tamamını boşaltamıyorsa da sağarak bir pompa yardımıyla memede kalan süt boşaltılmalıdır. Tedavi sırasında unutulmamalıdır ki süt düzeleceği için bebek emmeye tekrar başlayacaktır. Ara ara kontrol edilerek bebeğin emme isteğinin geri gelip gelmediğine, sütün tadının düzelip düzelmediğine bakıp memeyi emdirmek uygun olacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.